Özellikle son zamanlarda sumak, yeni faydaları hakkında önemli gelişmelere sahne oluyor. Yakın zamanda dikkat çeken sumak, pek çok insanın sofrasında kendine yer buluyor. Sumak suyu ve sumak çayı da bazı bireyler tarafından henüz yeni yeni keşfediliyor. Farklı şekillerde kullanılabilen sumak, sağladığı faydalarla dikkat çekiyor. Haydi, hep birlikte bu habere daha yakından göz atalım. Sumak, çalı görünümündeki bitkisiyle dikkat çeker. Meyvesi küre şeklinde, kırmızıya yakın bir renkte ve ekşi bir tada sahiptir. Bu meyve kurutulduktan sonra tuz ile karıştırılıp öğütülerek baharat haline getirilir. Sumağın en bilinen faydalarından biri, yeni anne olmuş kadınların anne sütünü artırmasıyla ilişkilendirilir. Peki, sumağın sağlık faydaları nelerdir? Yıllardır antioksidan özellikleri olan birçok bitki bilinir. Ancak sumak, bu alanda daha güçlü bir etki gösterir. Hücrelerin kanserleşmesini engelleyici etkisiyle, farklı kanser türlerine karşı koruma sağlar. Antioksidan özellikleri sayesinde kalp damar hastalıkları ve kronik rahatsızlıklara karşı da önleyici bir rol üstlenir. Antiinflamatuar özelliği sayesinde grip, soğuk algınlığı ve enfeksiyonlarla savaşır. Aynı zamanda ateşi düşürmeye yardımcı olur. İçeriğinde bulunan C vitamini ile bağışıklık sistemini güçlendirir. Yapılan araştırmalar, düzenli sumak tüketiminin kronik hastalıklara karşı koruyucu ve tedavi edici etkiler sunduğunu göstermektedir. Bilimsel verilere göre, sumak kan şekeri düzeylerini düşürmeye ve tip iki diyabetle ilişkili sorunları azaltmaya yardımcı olur. Sumağın faydaları bununla sınırlı değil. Antifungal ve antibakteriyel özellikleri sayesinde enfeksiyon hastalıklarıyla mücadeleye yardımcı olur. Aynı zamanda solunum yolları ve boğaz enfeksiyonlarını önlemede sumak çayının tüketimi etkilidir, böylece boğaz ağrısı ve öksürüğün etkileri azalır. Sumak aynı zamanda güçlü bir idrar söktürücüdür. Bu etkisi sayesinde idrar yolu enfeksiyonları riskini azaltır ve tansiyon düzeyini dengelemeye yardımcı olur. Ayrıca kandaki kolesterol ve trigliserit seviyelerini dengeler. Damar sertliği riskini azaltmada yardımcı olan sumak, birçok hastalığın tedavisinde doğal bir çözüm olarak kullanılır. Sumak yaprağının antiseptik, ishal ve kan kesici gibi özellikleri bulunur. Bu özellikleri sayesinde infüzyonlar ve ilaç endüstrisinde yaygın olarak kullanılır. Antiseptik özelliği, vücudun mikroplarla savaşmasına yardımcı olur. Bilimsel araştırmalar, sumak tohumlarının akciğer enfeksiyonlarını tedavi etmede etkili olduğunu göstermiştir. Tüm bunların yanı sıra, bilimsel çalışmalar sumağın adet sancılarını azaltabileceğini ve vajinal akıntılara iyi gelebileceğini göstermektedir.
Özellikle ağrılı adet dönemleri yaşayan kadınlar için sumak tüketimi bu ağrıları hafifletmeye yardımcı olabilir. Aynı zamanda emziren anneler için de anne sütünü artırıcı etkileri olduğu gözlemlenmiştir. Her durumda, sumak tüketiminden önce bir uzmana danışmak önemlidir. Sumak ne işe yarar? Çoğu kez sorulan sumak ne işe yarar sorusunun cevabını inceleyelim. Sağlıklı beslenme ile bağışıklık sistemimizi güçlendirebilir ve hastalıklardan korunabiliriz. Ülkemizde yetişen sumak bitkisi, sağladığı faydalarla dikkat çekiyor. Rus bitkisinin meyvelerinden elde edilen sumak, ağaçtan toplandıktan sonra kurutulur ve tuzla karıştırılarak toz haline getirilir. Soğan salatalarında yaygın olarak kullanılan sumak, kokuyu azaltıcı etkiye sahiptir. Salataların yanı sıra yemekler ve mezelerde de sıkça tercih edilir. Sumak hangi durumlarda faydalıdır? Sumak, kan şekerini ve kolesterolü düzenlerken idrar söktürücü özellik gösterir. Vücuttaki toksinlerin dışarı atılmasına yardımcı olur. Mesane ağrılarını hafifletir ve idrara çıkarken yaşanan rahatsızlıkları azaltmaya yardımcı olur. Aynı zamanda bağırsak sağlığına da olumlu etkileri vardır. Kadınlar genellikle erkeklere göre daha fazla hastalığa yatkındır. Kadın hastalıkları konusunda da sumak şifa kaynağı olarak görülür. Sumak suyunun faydaları. bir litre kaynar suya bir yemek kaşığı sumak eklediğinizde elde edilen sumak suyunun şu faydalarını sıralayabiliriz. Yüzünüze uygulandığında akne tedavisine katkı sağlayabilir. Düzenli kullanımıyla kronik hastalıklara karşı koruma sağlayabilir. Kötü kolesterolü dengelemeye yardımcı olabilir. Enfeksiyon hastalıklarının tedavisine destek olabilir. Adet dönemi sancılarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Kanser tedavisine potansiyel destek sağlayabilir. Balgam ve kuru öksürüğe doğal bir destek olabilir. Diyabet hastalıklarının tedavisine yardımcı olabilir. Sumak suyunun son zamanlarda özellikle koronavirüs gibi yaygın etkileri olan hastalıklara karşı potansiyel bir silah olarak görüldüğünü belirtmekte fayda var. Ancak bu iddialar hala araştırma aşamasındadır. Sumak suyunun nasıl hazırlanacağı konusu da birçok kişi için merak konusu olmuştur.